Bismillahirrahmanirrahim. Bu sohbetimiz gerçek bayramlar hakkında olacaktır. Müminin yedi bayramı vardır. Dini bayramlar ikidir evet, fakat bu dünyevi bayramlardır. Uhrevi bayramlar, ahiretle ilgili bayramlar yedi tanedir. Bir, Teslimur ruh ma'al iman. Ruhunu eğer bir mümin iman ile teslim ediyorsa, dünyada Azrail aleyhisselam ruhunu aldıktan sonra teslim ruhunu imanla teslim etmişse, o kişinin bayramıdır. Evet, bunu iyi düşünmemiz lazımdır. Bayram o değildir ki günahlar ile kirletmek. Bayram o değildir ki, evet, kadınların hayayı bir kenara bırakıp kafirlere kendini benzetmesi. Bayram o değildir ki içki masalarını kurmak, masiyetle bayram yapmak, zevk-u safada bulunmak. Evet, müminin de keyfi, keyif hakkı vardır, sevinç hakkı vardır ama İslamiyet dairesi içerisinde Allah ve Resulü'nün hoşuna gidecek şekilde olmalıdır. Allah dostlarından birisi bayram günü insanlar böyle gülerek, sevinerek görüyor ve talebesine şöyle diyor: gel, gel oğlum gel, bunlar üzerine ağlayalım. Sanki bunların orucu kabul olmuş, Allah tarafından bunlara bir mesaj gelmiş. Demek diyorlar bizim oruçlarımız kesin kabul olmuştur ve zevk safa içerisindedir. Gel bunların gafleti üzerine ağlayalım. Gel bunların gafleti üzerine ağlayalım. Allah hepimizden kabul eylesin. Evet. Demiyoruz ki müminin sevinç hakkı yoktur. Vardır. Ama diğer taraftan Allah korkusu kalbinden atmayacaktır, unutmayacaktır. Birinci bayram ruhunu iman ile teslim etmek. Eğer dünyada çıkarken ruhunu imanla teslim ediyorsa onun için bayramdır. İkincisi, Münker Nekir'in cevabını eğer veriyorsa, Rabbim Allah'tır, Peygamberi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır ve bu şekilde eğer cevap veriyorsa onun için ikinci bayramdır. Üçüncüsü, eğer kabri cennet bahçelerinden bir bahçe oluyorsa onun için bayramdır. Ama eğer cehennem çukurlarından oluyorsa eyvah, o zaman dozahtır, cehennemdir.
Dördüncü bayram, mahşerde kitabını sağ eliyle alıyorsa onun için bayramdır. Eğer sol elinden sırtı tarafından veriliyorsa eyvah, onun için zindandır, cehennemdir. Bayram değildir. Beşincisi, Allah tarafından nida geliyor kıyamet gününde, ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Bir taife, bölük insanlar, kısım insanlar cennette, bir kısımları cehennemde ayırt edildikleri zaman, birbirinden ayrıldıkları zaman, eğer ferikun fil cennet, cennet taifesi kısmı tarafına düşüyorsa, işte onun için beşinci bayramdır. Altıncısı, eğer Sırat köprüsünü geçiyorsa, kimisi kelberkil hatıf, şimşek gibi geçiyor, kimisi rüzgar gibi geçiyor, kimisi süratli atlı gibi geçiyor, kimisi koşarak geçiyor, kimisi en amele göre sadece ayağının sağının baş parmağını görüyor, o baş parmak önünü sanki bir lamba gibi biraz ışık gibi gösteriyor, adımını atıyor, sönüyor, duruyor. İşte böyle sürünmek şeklinde cehennem, evet, e, cennet e, şeyini, Sırat köprüsünü geçiyor. Eğer o da böyle selamet ile köprüyü geçmişse onun için altıncı bayramdır. Yedincisi, cennete dahil olup cennetin, cennetteki Allah'ın cemalini görmek. İşte onun için yedinci bayramdır. Evet, gerçek bu bayramları düşünelim. Sadece dünyadaki geçici bayram değil, seyran değil. Eğer birisi dünyada bayram yapıyorsa, bu diğer bayramlardan mahrum kalıyorsa, öldükten sonra bunlardan mahrum kalıyorsa, bunun bayramı bayram mıdır? Eğer yeryüzündeki insanların bir tarafta insanlar işkence altında eğer eziyet görüyorlarsa, mümin de bunu hiç düşünmeyip dua, onlara dua etmiyorsa, Allah'a yalvarmıyorsa, yeryüzündeki Müslümanlar üzerine gelmiş bu bela musibetler karşısında dua etmiyorsa, o da gülerek şimdi bayram ediyorsa, onun bayramı bayram değildir, hakkı bayram değildir. Dediğimiz gibi bayram gerçek bayram, İslamiyet'i takip etmek, Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet olmaktır, takvayı elden bırakmamaktır, evet ahireti unutmamaktır. Allah'ın huzuruna ak bir yüz ile, varmaktır. Mevlam Celle Celaluhu ve Celle Şe'nuhu bu gerçek bayramları hem dünyada hem ahirette bizlere nasip eylesin. Gafletten bizi korusun, muhafaza eylesin. Aşk ve muhabbetini cümlemize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Bu bütün hastalıklardan bizleri ve sizi, sizleri ve aile efratlarınızı korusun, muhafaza eylesin ve bütün Müslümanları korusun, muhafaza eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.